Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bundan sonra videolarımız akşam, yani akşamüstü işte yedi falan o civarları e, yükleyeceğim videoları. E, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz koyunumuz mastitis mi neydi, öyle bir hastalık vardı. Biz işte iğnesini vurduk, ondan sonra sıcak suyla memesini ovaladık, sonra sirkeyle ovaladık. İşte bayağı bir ovaladık, fazla fazla ovaladık ama maalesef ki e, memeler taş gibi, yani böyle nasıl diyeyim size, bildiğiniz semsert kaya gibi olmuş. E, hayvandan işte süt gelmiyor. E, biliyorsunuz zaten eki hayvan, yani birazcık yaşı var, yani dört beş belki kuzu yapmıştır. E, hani hiç dikkat etmedik yani, zaten hemen doğdu, ertesi gün baktım dedim, doğdu sabahsı baktım dedim ki ya emmiyor mu acaba falan diye. Emmiyormuş, meğerse sütü yokmuş ya da taş gibiymiş. Şimdi kuzularımızı besleyeceğiz. Süt kaynattım arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber kuzularımızı besleyelim. Şöyle bir hayvanlarımıza burada buradayken bir bakalım. Evet arkadaşlar, koyunlarımızın keyfi yerinde. Şöyle e, babam işte sabah getirdi. Kız hadi yavrula. <laughs> Yavrulasana, ne bakıyorsun? Olmaz böyle kardeşim. Keçilerimiz de e, gayet güzel bir şekilde yatıyorlar, kalkıyorlar, geziyorlar. Şu kadar koyunumuz daha kuzulamadı. Sanki bir tane içinde e, şu gebe değildi galiba. Ya da bilmiyorum, öyle bir şey demişti. Şöyle gördüğünüz gibi daha bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane, dokuz tane koyunumuz var. İşte bir tanesi gebe değilse sekiz tane hayvanımız daha birer tane kuzu yaparsa bayağı bir kuzumuz olacak. E, bu dün akşam da bir tane kuzu oldu. Onu da şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hadi gidelim kuzuları beslemeye. Evet arkadaşlar. Kuzularım bir saniye dursanıza be. Şşt, tamam siz şey yaptınız. Ee, senin senin tamam. Bak şimdi bak bu şu yaramazı şöyle bir gel gel. İnşallah gözüküyordur. Hadi bakalım iç. Hadi ilkten sana vereyim. Bunun da üç numara arkadaşlar bu. Bunun bir de kardeşi var üç numara. bir, iki. Şimdi e, dün akşam sen mi doğdun? Bu işte bu koyunumuz doğurdu. Ha orada tamam. Gayet güzel. Şu an dokuz tane e, kuzumuz oldu. Tamam yavrum, ne? Ne istiyorsun? Dışarı mı atayım seni dışarı? Ha? Dışarı mı atayım seni? Şimdi şöyle hayvanımız içsin. Bunların sütleri var arkadaşlar. Bunu da kontrol ettim. E, bunu kontrol ettim. Sadece şu hayvanımızın e, memeleri taş gibi, yani çok bildiğiniz kaya gibi e, bayağı bir sertti. İşte bayağı bir ovaladık yani. Sirkeyle ovaladık. İğnesini vurdum. Ben kendim vurdum. E, ondan sonra bayağı bir sıcak suyla yıkadık yıkadık. Sildik bezle. Memeleri parladı ama süt maalesef ki süt yok arkadaşlar. Olsun, biz de böyle annelik yapıyoruz onlara. Ha kuzu? Bak bu, bu maşallah sen sen hep içiyorsun. Sen var ya, yemin ediyorum sen tamam. Senin işin böyle keyifli. Hem anneden iç hem gel bizden iç. Nasıl? He? Nasıl böyle, iyi mi? <laughs> Neyse. Şimdi aga sen benim bana bir müsaade etmen lazım. İyi, güzel içtim biraz. İç iç iç, az bir şey daha iç. İç.
Bu şimdi şurada bir tane daha e, koyunumuz var. Bunun kardeşini içiriyor ama bunu içirmiyor. Bazen koyunlar da işte hani kuzusunu almıyor da olabiliyor. Yani içirmiyor da oluyor. Değişik bir şeyler oluyor arkadaşlar. O yüzden de e, bunu biz kendi elimizle bakıyoruz, böyle hayvanı emmiyor. Tabii kontrol ediyoruz her gün, her dakika başı. Bakıyoruz, ha demek ki bu emmiyor. Biz buna kendimiz elimizle e, veriyoruz. Bakıyoruz o emiyor, o emiyor. Tamam yeter, yeter ha, biberonu yedim be. Vallahi yüz yüz elli gram içtin ha. Yok daha fazla işte. Söyle yeter baba yeter. Dur şimdi. Şöyle arkadaşlar şu kuzumuzu alalım. Gel. Gel paşam gel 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 gel. Ah, evet aldık. Şimdi arkadaşlar bu şu hayvanımız. Ay gel. Gel kuzuma. Heh. Sen açsın biliyorum seni, annenin memeleri şey. Gel. Hadi bakalım. Heh, dur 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 dur. Heh. Heh. Oh maşallah. Maşallah nasıl içiyor maşallah. Arkadaşlar umarım görüyorsunuzdur. Kusura bakmayın telefonu koydum öyle de. İnşallah görüyorsunuzdur. Bir bunun annesi işte şey. Mastitis mi diyorlar? Mastitis diye bir meme hastalığı var. İşte sağlık olsun, olacağı varmış. Yani böyle hayvancılıkta olur. Zaten videolarda e, izliyoruz. Bazı abilerimizin de aynı şekilde e, koyunlarının memelerinden bir sıkıntı oluyor. Kızım kaçar mısın oradan? Bak konuşuyoruz, kamerayla konuşuyorum ama. Şş, alo. Şş, e, keltoş. <laughs> Neyse. Ha, hadi oğlum biraz daha, biraz daha. Tamam içirdim ben sana da. Dur lan dur. Heh. Hadi biraz daha içelim. Heh. Maşallah, maşallah sana. Dün akşam da bir baktım böyle gene kontrol ediyorum. İşte yarım saatte bir böyle çıkıp bakıyorum. Hayvanlar gerçekten de hiç bana böyle bir zahmet çektirmedi. Yani birazcık yaşı olan hayvanın ilk başlayacaksanız, yani birazcık yaşı olsun, tecrübeli hayvan almanızı tavsiye ederim. Yani hiç gıkı bile çıkmadı. Ben anlamadım ya nasıl e, doğurduğunu yani. İnsan bir haber eder kız. Bu işte bu yavruladı. <laughs> Ne bileyim. Gel hadi iç biraz daha. Ha, hadi. İç. Şimdi sobamız da yanıyor. Hani burada ısıtıyoruz sütümüzü. Ondan sonra bu inek sütü. İnek sütüne de su katıyoruz. İşte ondan sonra biberonla e, hayvanlarımıza veriyoruz. Ha bu da oldu. Ne oldu? Ha paşa o. Ah, içecek misin sen de? Şunu biraz sileyim. Ha, içecek mi? He? Erkek miydi bu? Ha bu erkek. Dün akşam doğan da erkek. Şu an dört erkeğimiz var. Beş tane dişimiz var arkadaşlar. Sen de mi erkektin lan? Senin bilgin var mı? Heh. Heh, gel. Gel biraz daha içelim. Hadi aşkım hadi. Heh, biraz daha içelim. Karnı doyurmamız lazım mecbur. Günde artık iki üç kere biz kendimiz süt vereceğiz. Heh. İç iç iç. Maşallah. Şifa olsun, yarasın. Yarasın koçuma.
Heh. Aa, gene geldi. Gene geldi. <laughs> Dur, dur. Tamam, sen annenden içiyorsun. Biz şimdi oy maşallah vallahi iyi lan. Karnın şişti. Al sana al. Aç gözlü. İlla bir tane içeride aç gözlü şey çıkar yani. Hiç, hiç affeder misin sen? Bu yem de yemeye başladı arkadaşlar. Ot da yemeye başladı. E, gayet güzel. Şimdi hayvanlarımızı böyle e, yani emmeyen kuzularımızı biz kendimiz böyle elimizle emziriyoruz. Evet. Yeter be minnoş. Bunun adı minnoş. Bu da garip. <laughs> Garip seni, seni garip. Anasında süt yok ya. Vallahi çok üzüldüm ama olsun yani. Biz de böyle elimizde her gün her gün besleyeceğiz onu. Ondan sonra o ileride bize kuzu yapacak. Sonra kuzusunu kendi besleyecek. Tamam mı? Yeter sen, sen yeter. Hayır dur şunu, şunu biraz sileyim. Evet. Birbirine şey etmesin diye. Yani bilmiyorum öyle bir sıkıntı olur mu? Ya minnoş bir dakika. üç numara minnoş. üç numara geliyor sol kulvardan. Hah. Hadi paşam. Sen biraz daha içmen lazım ama. Ay parmağımı ısırma. Minnoş döverim seni bak. Minnoş döverim seni. Minnoş'a bak. Minnoş bizi parmağımızı yiyecek. Eh. Vallahi karnı şişti ha. İyi güzel. Evet arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Nereden baksanız şu birin üstündeydi. Bayağı içirdik ya. İyi güzel. Tamam sadece o iki tanesi. Ee, bir bu bir de bu içmiyor. Hani annesinden arkadaşlar. Bunlar diğerleri. Tamam onlar yani şöyle gördüğünüz gibi içiyorlar. Biraz daha anneleriyle dursunlar. Ondan sonra e, çıkartacağım tekrardan hayvanları dışarıya. Bugün hava güzel. Birkaç gün güzelmiş. Bir tane ahır yapmamız lazım ama maalesef ki yapamadık. Evet şu hayvanımızın memelerini görüyorsunuz. Arkadaşlar şöyle göstermem lazım ama ya bayağı yıkadık, bir şeyler yaptık. Ondan sonra sirkeyle bir şeyler ettik ama maalesef ki yok yani. Yapacak da hiçbir şey yok. Kuzuları içirin döverim bak seni ha, tamam mı? En, en, en keyiflisi Trabzonlu koyun. Trabzon koyunu mu bilmiyorum artık neresi. Yani on numara beş yıldız. Hiç yanında siyahlar yatıyor. O da kapının önüne yatıyor. Neyse arkadaşlar. Ben bunları dışarı çıkarttığımda tekrardan sizlerle görüşürüz. Evet arkadaşlar başka bir meraya geldik. Ee, biraz uzaktayız. Uzakta derken yolun geçen geçiremediğim tarafı babam geçirdi. Ben de geldim. Ee, ondan koyunları aldım. Şimdi o gitti. Ben de böyle arkamda yeşillik yani şöyle gösteriyorum sizlere. Gayet güzel. Burası iyi yani mera olarak güzel. Bir de bizim orası var yani evin yanları var. Şimdi koyunlara bir bakalım. Güzelce yesinler ya. Vallahi karınlarını doyursunlar. Evet arkadaşlar. Şimdi abi meramız güzel. Meramız dedim de şöyle e, bir de etrafı da size göstereyim. Şöyle Teski'nin e, şöyle nasıl diyeyim size su arıtma tesisi gibi bir yer. Şöyle gördüğünüz gibi on numara beş yıldız bir yerdeyiz. Koyunlarımızı otlatıyoruz şu anda.
Havada yağmur yağacak gibi gözüküyor ama yok ya. İnşallah yağmaz. Gayet güzel şu anlık. Şöyle yavaştan bak keçi gidiyor. Ya keçi de biraz gebe. O yüzden şey demedim yani, siz söyleyin. Ee, getirmeyecektik ama neyse dedik, hadi dedik getirelim. Ve o da biraz karnını doyursun. Zaten hep yatıyor. Hiç doğurmuyor da. <laughs> Lan benim boyumdan uzun. Bu ne? Böyle çalı mı olur? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Gel. Bir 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 arkada kalma. Gel. Gel buraya. Gel gel. Gel kızım, gel kızım. Şimdi şöyle koyunlarımızın keyfi yerinde arkadaşlar, gayet güzel. Bakalım karnlarını doysunlar, eve götürelim. En son bu video da kısa olacak. Hava düzelince güzel uzun videolar çekeceğim sizlere. Arkadaşlar şöyle bir oturayım dedim. Şu e, hani mas-, mastitis midir nedir? E, o olan habire bağırıyor. İşte kuzusunun yanına gitmeye çalışıyor da. Şimdi güzelim, e, sen kuzunun yanında yani boşa duruyorsun aslında. Ben sana öyle söyleyeyim e, yavrucuğum. Yani memelerden süt gelmiyor, kusura bakma. <laughs> Yani boşuna bağırıyorsun. Zaten yanına gidip ne yapacaksın değil mi? Koklasan ne olur emzirmedikten sonra. Ee, olsun, sıkıntı yok İnşallah bakalım ya, biz güzelce bayağı bir masaj yaptık arkadaşlar onu da. Ee, yani şöyle bak yakından da şöyle memelerini size göstereceğim ama biraz karanlık. Ee, yani çok fazla ovaladık. Sirkeyle, sıcak suyla, bezle falan bayağı bir şey yaptık ama maalesef e, hala gelmedi süt. İnşallah bir iki güne böyle yani şey der diyeceğim ama yok ya, vallahi bilmiyorum. Veteriner de o iğneyi verdi, ben de onu vurdum. Ee, yani düzelir mi düzelmez mi artık sadece dua edeceğiz. Yani olmazsa da yapacak bir şey yok yani. Değil mi arkadaşlar? Yani olur, hayvancılıkta böyle şeyler olur. Bugün dediğim gibi farklı bir meradayız. Ee, güzel yer burası. Yani şu yerdeki otu görüyorsunuz, fazla var. Babam da biliyor işini zaten. Hep buraya getiriyor da ben yoldan karşıya geçirirken biraz sıkıntı oluyor. Kırmızı ışık yandığı gibi geçmeye çalışıyoruz ama tabii arabalar hala geliyor. O biraz e, zorluyor aslında ama olsun. Yani şöyle bak, şu aşağıları şöyle size göstereyim. Hep ekili. Yani şu mavi evlerin arkaları var ya, mavi şeylerin, depoların. Hep oraları ekili, işte ceviz ağaçları olsun, buğdaydır. Ayçiçeği genelde çok fazla ekiyorlar. Yani böyle bugün böyle bir meradayız. Güzel olacak inşallah. Ben biraz daha durayım böyle bir, bir saat falan, bir buçuk saat. Zaten fazla ot var. Hayvanlar karınlarını doyursunlar. Ondan sonra eve geçeceğiz. Bakacağız arkadaşlar. Bugünlük de buradayız yani. Evet arkadaşlar, on numara bir yere getirdik gene. Zaten şöyle biraz ot var burada. Şöyle bir yesinler. Bu arada misafirimiz var. Koko, ne haber? <laughs> İyi iyi, sağ olsun. Gökdeniz beni gördü geldi sağ olsun. Öyle ne yapıyorsun abi diyor falan. Ben dedim koyun otlatıyorum, ne yapalım. Şimdi onlar telin arkasında, biz de şöyle yol kenarındayız arkadaşlar. Biraz otlatalım hayvanlarımızı.
Ve eve doğru yavaş yavaş geçeceğiz ya. Ne yapalım, hem akşam oluyor. Hem de biliyorsunuz kuzular var. Kuzular daha yeni olduğundan dolayı annelerinin yanına koyuyoruz ki hani içsinler diye. E, aç kalmasınlar. Erkenden sütünü içsinler, büyüsünler diye uğraşıyoruz. E, gelmeden önce de kuzu yemi verdim zaten. Şimdilik şöyle biz yavaş yavaş eve doğru gidiyoruz. Bakalım biraz da evin oralarda ot atırız olmadı. Bak burada da bayağı güzel ot var da e, yoldan <laughs> bu tarafa geçtiler dedim. Hadi neyse o tarafta o tarafta da var ot. Orada da yesinler diye. Bakalım şimdilik gene böyle burada güzelce ne otlatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi siyah keçimizin e, arka ayağına bakacağız. Gel gel. Koko sen şunu şöyle tut kafasını. Tamam şöyle gel. Tamam. Tut boynuzlarından ama sakın bırakma. Geç öne. Bak ayağın, ayağını nasıl yapıyor? Gördüm bak. Heh. Ayağını biraz daha kendine. Heh. Tamam değil mi? Şimdi şöyle bir ilacımız var. Bir dakika. Yok bu değil bu. Bir saniye hemen alıp geleyim. Evet arkadaşlar şöyle bir ayağı bu. Dur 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 dur. Burası biraz sıkıntılı galiba. Çok öyle videolar izledim. <laughs> At nalları var ya. Yani. Heh. Vallahi biraz kestim lan. Biraz temizleyeyim arkadaşlar şöyle. Heh. Yok bir problem yok fazla da. Sadece şurada. Biraz şey olmuş. O kadar. Onu da, onu da hallettik. Evet, şimdi bezimiz yok. Ayaküstü. Şöyle bir silelim.
Niye topallıyorum ona onu merak ettim arkadaşlar ama bir şey de yok yani ayağımda şu anda. Gayet sağlam yani. Sadece şurasını biraz daha kesersek çok güzel olur. Dur, dur, dur. Dur. Biraz da şundan bir sıkalım. Bir şey yok ama olsun, biz yine de niye topallıyor? Şöyle bir umarım doğru yöntem yapıyorumdur. Yani yerimiz olsaydı keşke böyle büyük bir yer içinde yapsaydık. Daha steril bir ortamda daha da güzel olabilirdi arkadaşlar ama e, yani <laughs> Toto. Biz bunun memelerine bakacağız. Tamam mı? Bir de memelerine bakacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın, yoldan araba geçiyor. Kamyon geçiyor. <laughs> Hadi bakalım. Abi, tutamıyorum. Ya süt geliyor da şöyle size gösterme amaçlı. Tamam. Şöyle tamam, sütü de var. Bırak. Bırak. Şimdi arkadaşlar niye böyle bir şey yaptık onu da sizlere söyleyeyim. Ee, hani koyunumuzda mastit vardı ya. Şimdi ben dedim ki ee, bakayım buna da bayağı bir şişmiş ya. Çok fazla şişmiş memeleri. İnşallah dedim bunda öyle değil. O yüzden az önce kontrol ettim. İkisi de sağlam. Süt de geliyor. Ayağında bunu uyguladık. Evet. Şimdi anneleri kuzularla buluşturduk. Oraya bir bakalım. Çepiç. Ne yapıyorsun lan Çepiç? <laughs> Çok da güzel narin bir e, keçi. Ama şunlar dövüyor arkadaşlar onları. Ben de akşam koyunların yanına alıyorum. E, yapacak hiçbir şey yok. Yani karamelle şimdi şeyler de o içerideler. Şimdi şöyle bir bakalım abi kuzularımıza. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Yani böyle arkadaşlar biliyorsunuz yeni e, başladım ben bu çobanlığa, yani hayvan beslemeye. Yani o yüzden pek fazla bilmiyorum. Yani kendim işte videolar izliyorum. Ee, yani öyle yaparaktan öğrenmeye çalışıyorum. Zaten ben gitar çalmasını da video e, izleyerek yaptım arkadaşlar. Video izleyerek çalarak yani çaldım. Ee, yani sizler de Dediğim gibi ya bir şey eğer bilmiyorsanız videolardan işte YouTube sayesinde yani güzel bir mecra, oradan da bakıp bakıp öğrenebilirsiniz. Yani ben de şu anlık hiçbir şey bilmiyorum. Bak mesela ona iğneyi ben vurdum. İşte ondan sonra bir şeyler yaptım. Kuzu beslemeyi hiç bilmezdim. Değil mi? Seni şimdi besleyeceğim. Şimdi biberon içeride. Biraz ısıtayım onu. Tamam aşkım. He? <laughs> Ya bu var ya bu şikayetçi. Ee, şöyle bak maşallah erkeğimiz de orada. Yani anneleriyle buluşturduk arkadaşlar bunları. Bunların keyfi yerinde. Ee, şu yemliği de ben aşağıya aldım. Fark etmediniz herhalde. Onu yemliği aşağı aldım ki kuzularımız biraz daha yesinler diye, şey yapsınlar diye. Ee, gayet şu anda on numara beş yıldız ilerliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi biraz yani yağmurdan, çamurdan dolayı pek böyle uzun video çekmek istemedim açıkçası. Öyle söyleyeyim sizlere ama e, birkaç gün hava güzelmiş. Öyle duyduk, öyle gördük yani şeyden, hava durumundan. İnşallah on numara beş yıldız olacak. İlerliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.